Aç oğlum açlığa bak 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 ben 72 yaşındayım. Açlığa artık açlığa gidiyoruz, açlığa herhalde. Rahat değiliz bak
Şimdi
İki don alacağım, onun hesabını yapıyorum
arka.
bak bekliyorum seni.
ben. İki tane don alacağım, onun hesabını yapıyorum.
<laughs> Vallahi billahi.
Türk toplumu, Türk milleti, Türk halkı için konuşmak istiyorum. Beni yaralayan şehit askerlerimiz var. Bir de dağlarda teröristler var. Ben bu konuyu Türk milletinin, liderlerin beyin gözünün açılmasını istiyorum. Sayın liderler, dağlarda terörist yok. Türkiye Cumhuriyeti'nin merkezi Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de terörist var. Bir askerimin ölmesi beni yürekten yaralıyor. Ha çocuğum ölmüş, ha asker ölmüş, ha ben ölmüşüm. Öbür tarafta barış kelimesini düşünmeyen liderler bu dünya lideri olamaz. Barış diyecek. Mesela Rusya ile Ukrayna arasında barış istiyorum diyor. Barışa gidiyor. Kendi milletini, kendi insanını, kendi Müslümanını öldüren bir zihniyet var. Niye kendi aranda barış yap, eğitim düzeyini geliştirsene? Biz okullarda barışı öğrenelim. İnsan insandan nasıl iş yapar? İnsan insandan nasıl şey? Ben şu anda gezginci bir vatandaş olarak Türk toplumu içerisinde, köylerimizde, kentlerimizde bütün araziler boş. Ekilen bir yer yok.
Hollanda tarım ülkesi.
Hayvancılık. Ben Türkiye'yi gezen biriyim. Hayvancılık yok. Bu hayvanları dışarıdan alınca mı rahatlayacaksınız? Kendiniz neden üretmiyorsunuz? Orman yangınları çıkıyor. Ya kardeşim, piknik yapan adamlar orman yangını bugüne kadar hiç çıkarmamıştır. Piknik yapanların başında zabıtalar var. Orman yangını çıkaranlar başkası. Ben de pikniği seviyorum. Bir ateş yaksam da söndürerek giderim. Toplumun refahı için okullarımız, eğitim yuvalarımız sanatkar yuvası olacak. Sanat okullarımızı çoğaltacağız. Bir şey üretiyorsak hem okulda hem diğer özel okullarda üretken duruma geçeceğiz. Eğitim konusunda da çocuklarımıza dünyayı tanıtacak dersler vermemiz lazım. Ben şu anda Kız İmam Hatip Okulu'nun karşısında oturuyorum. Teneffüslerde Kur'an okunuyor. O kızlarımız, o çocuklarımız Kur'an okunurken oynayabilir mi? Çocukluğunu yaşayabilir mi? Bir toplumda kendi dilinde dinini öğrenecek. Rahmetli Yaşar Nuri dedi ki bir toplum kendi dinini kendi dilinde öğrenecek. Bu çok önemli bir konu. Bu konu üzerine bilge insanlarımızın, profesörlerimizin düşünmesi lazım, konuşması lazım. Memleketin ileriye gitmeye ihtiyacı var. Geriye tepme değil. Onun için ben bir eğitimci olarak bu toplumu geriye götüren zihniyetin yanında değilim. Salzburg'daydım, Almanya'da. Deizm diye bir düşünce var. Yaşar Nuri'nin de bu konuda bir kitabı var. Deizmin manası kainatı yaradana direkt inanç kültürüdür. Şu anda Avrupa papazlara maaş vermiyor. Din adamlarına maaş vermiyor. Bizler mesela deizm düşüncesi şu anda İmam Hatipli çocuklarda da yaygın Türkiye'de. Mesela dini konularda kainatı yaradana direkt inanmak günah. Bazen ben daha biraz derinlemesine söyleyeyim. Peygamberlerin peygamberi yoktur. Peygamberler o zaman deisttir. Allah'a direkt inananlar. İnsanlar da şu anda Avrupa'da deizm yaygınlaştı. %90'ı Avrupalı'nın deist. Papazlara maaş vermiyorlar. Peki onlar kafir mi oluyor? Onun için şu anda deizm düşüncesi dinler üzeri bir düşünce olarak, kültür olarak yaygınlaşmaktadır. Bunun da incelenmesi lazım. İcabında bunların serbest konuşulması lazım. Biz daha konuşma özgürlüğünü almış bir toplum değiliz. Konuşamayız.
Şimdi tarikatlar konusunda önceleri tarikatlar yasaktı. Şu anda serbest. Aynı zamanda okul bitiren çocuklarımız herhangi bir tarikata üye ise anında işe alıyorlar. Benim bir yakınım, yeğenim var. Eskişehir Spor Okulu'nu birincilikle bitirdi. Şu anda 3 senedir dışarıda. Öbür tarafta işe alınmadı. İşe alınmamasının sebebi bir tarikata kayıtlı değil. Bu kadar basit. Onun için buna benzeyen çalışmalar farklı gidiyor. Bunların düzeltilmesi lazım. Bu konuşmalarımızda da yetkili kişiler benim bu sözlerimi kale alması lazım. Bir daha düşünmesi lazım.
İnsanlar dinden bu yüzden kaçıyorlar. Tarikatlardan
Aynen öyle. Aynen.
seçimlerde parti olarak değil de Türkiye'nin geleceğini doğru yöne taşıyabilecek, Avrupa'ya çıktığında Türkiye'nin varlığını hissettirebilecek, Türk vatandaşına veya Türkiye'deki vatandaşların her birine doğru cümleler kurup insanları kırmadan derdini anlatan gönlünüzde bir siyasi lider var mı?
Gönlümde siyasi bir lider yok. Yalnız bazen Faik Öztrak diye CHP'de bir arkadaş var. Hukukçu ve aynı zamanda olgun bir insan, tecrübeli. Buna benzeyen, Faik Öztrak'a benzeyen bir cumhurbaşkanının olmasını isterim. Çünkü Türkiye'nin aydın bir cumhurbaşkanına ihtiyacı var. Dünyayı bilecek, görecek, komşularıyla dost olacak, barışık olacak. Mesela Suriye'yle olan bizim dostluğumuz, barışımız varken neden yok oldu? Mesela Suriyeli vatandaşlar neden Türkiye'ye bu kadar gelip yerleşti? Biz terörist'e niye diyoruz? Devletine karşı olan millete terörist diyoruz. Peki bu Suriyeliler Esad'a karşı terörist. Niye sen bunları Türkiye'ye getirdin? Sana da karşı gelene terörist dediğine bu sefer de Suriyeli bakıyor. Veyahut da Amerikalı, Alman bakıyor. Demokrasi ve özgürlük konusunda her insan konuşabilmeli. Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak özgürlüğü elde edemedik. Demokrasiyi uygulayamıyoruz. Demokrasi dediğimiz zaman illaki Cumhurbaşkanı kötü konuşacak değil. Fikrini söyleyecek. Terörist diye dağlarda insanları öldürürseniz bu uygun değil. Niye Avrupalı bu teröristlere kucak açıyor? Bu terörist dediğin HDP veyahut da bu yürüyüşe çıksa ne yapıyorsun? Gaz alıyorsun. Milletvekili oluyorsa onu içeri atıyorsun. Bu adam seçilmiş bir adam. Siz yani ak kaşıktan çıkma mısınız? O da milletvekili, sen de. Niye içeri atıyorsun? Sen lidersen o da lider. O da seçilmiş bir vatandaş. Onun için bunlara çok dikkat edilmesi lazım. Türkiye'de hukuk zayıfladı. Onun için hukuka çok önem verilmesi lazım. Ben şu anda konuştum. Siz bunu yayınlamayabilirsiniz.
Yayınlayacağız muhakkak.
Siz de haklısınız. Diğer kanallarda da konuştum. Bir tanesini de görmedim. Görsem bile bir cümleyi alıyorlar, ötekilerini almıyorlar. İnşallah siz yayınlarsınız.
Muhakkak hepsini yayınlayacağız.
Size başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı günler diliyorum.